Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve şimdi şunları bir açıyoruz hemen. Harika, şunları da aç. Evet, şimdi hangi karakterle oynasak? En çok kupam kimde var? Leon çok kupam varmış. Ben Edgar'ı alacağım. En iyi oynadığım karakterlerden birisi Edgar. Çok iyi karakter arkadaşlar. Bilenler bilir, oldlar bilir, yeniler de bilebilir. Çok iyi bir kart. Hadi ya. Ha. Geldi. Şimdi burada yeni etkinlikler varmış. Şunları da seç. Tekli savaş topu oynayacağız. İlk başta onunla başlayalım arkadaşlar. Oyuncular on. Evet. Çok konuşamayacağım arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars konsantre isteyen de bu oyun. Kusura bakmayın bunun için. Arkaya ama bir şeyler koyarım. Müzik falan koyabilirim. Ama emin değilim tabii ki. Şimdi bu arada için çok teşekkür, bu arada teşekkür ediyorum. Bu da var arada. Oy, yendim herkesi. Nasıl almamıştım. İkinci tur. Arkadaşlar rakibi bulduk. Ve başlayalım. Evet. Güzel. O zaman doğru geliyor. Ben de şöyle yapayım. Şöyle de yapayım. İşte bu. Güzel. O zaman canı az. Oraya gitsin. Evet, şimdi Rosa arkadan geçeceğiz arkadaşlar. Rosa'nın işini burada bitti. Evet, tamam, çok güzel. Onun işini bitirdi. Ben de onun işini bitireyim. Süper. Şimdi orada loot var ama önce şuraya gidelim. Daha hızlı olmalıyız. Hadi hadi hadi. Hadi. Ortayı kaptık. Çok güzel. Şunu da bir yeneyim. İşte bu düşman azaldı. Çok basit bir turmuş. Yok, şey için harcamayayım. Tek tek daha harcarım. Ve iş bitti arkadaşlar. Şampiyonluk. Şampiyon. Musti. Yani Mustafa. Evet, ismi Mustafa. Bilirsiniz zaten kısa Musti. Rakip tekrar bulduk. Her savaşçı kendi başına yazıyor. Ne diyor lan? Burada ne oluyor? Ne mi? İlginç. Evet, şimdi tuzak var. Tayı taradım. Bir olmaz. Bir sıkıntı. Bir büyük problem.
Ha, çok süper. Burada evet, bir büyük üstünlük. Çok güzel. Çok harika. Buradan çıktım. Bir doğru bir fırla. Bir. İşte bu. Yine tekrar şampiyonluk. Tekrar şampiyonluk. Arkadaşlar son bir tur daha oynayacağız. Piper. Sıkıntı bir şey Piper. İşte bu yakınıma geldi. Piper yakınıma gelmeyeceksin Piper. Ağlarlar. Sprout'un işi bitti. İşte bu. Hadi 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 çabuk koş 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 koş. Hop. Nita'yı buradan bitireyim işi. Nita iş biter. Of, çok kolay. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.